Arkadaşlar selam, ben Özgür. Ee, birkaç zamandır foto, e, video çekmiyorum. Ee, arkadaşlar belki bir üç dört gün, belki dört beş gün oldu. Ee, bugün ayın arkadaşlar e, on yedisi, on yedi Mart. Ee, bakiyemiz on beş bin dolar. Ee, bu diyeceksiniz şimdi yirmi bin dolar üstündeydi, ne oldu? <laughs> beş bin dolar kayıp mı ettin? Hayır arkadaşlar, beş bin doları ve üstünü revize ettim. Ee, karımı aldım, bankama çektim. Burada bıraktığım para şu an için bu. Arkadaşlar tekrardan daha sonra yukarı doğru çıkarsam tekrar revize edip paramı alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi sizinle bugün bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar Euro dolar paritesine ben yatırım yapıyorum. Biliyorsunuz kitapta da böyle anlatmıştık. Şimdi benim en çok çeken, cazip gelen şey bana yine bu arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani şu çıta yüzde altmış, yüzde yedi üçü geçtiği zaman kırmızı veya şey, ona göre yatırım yapıyorum ben. iki saatlik dedim şu çıkış da beni biraz enterese ediyor. Şimdi bazı arkadaşlar Investing nokta com sitesinden de faydalanıyor. Ben de faydalanıyorum zaman zaman. Bakın Euro dolar seçeneğinde şu an e, beraber bakalım, bir dakikalık aşağı doğru bir iniş söz konusu. Bunları da elbet inceliyorum ben. beş dakikalık tam kesin net bir şey yok arkadaşlar. Yani böyle inişli çıkışlı bir, bir yerde çıkmış, tekrar yükselmiş. Başlangıcıyla hemen hemen aynı yerde. on beş dakikalık yukarı çıkış var. otuz dakikalık kısmen yukarı bir çıkış var. Buna da ben bakıyorum. Bazı arkadaşlar bunu göremiyorlar. Nereden bakacağız biz buna diyerekten. Arkadaşlar ona da bir cevap olması hasebiyle şimdi Investing nokta com, T R Investing nokta com bu. Bakıyorsunuz şöyle altta geldiğiniz zaman şurada e, bu teknik çalışmalar kısmı vardır. Buradan e, bakabilirsiniz. Hangi döviz paritesini istiyorsanız ona bakabilirsiniz. Tıkladığınız zaman da onun grafiği çıkar. E, teknik çalışmaları şöyle tıkladığınız zaman da e, bütün e, şeyde grafikleri burada görebilirsiniz. Şurada. Bunlara basarak çalışabilirsiniz. Döviz endeksleri. Şu an e, bizim Euro dolar paritesi saatlik sat veriyor. otuz dakikalık o da sat veriyor. on beş dakikalık da beş dakikalık da sat veriyor şu an için. bir dakikalık nötr diyor. Şimdi ben arkadaşlar biraz da tabii bu iş hissi olacak olduğunu düşünüyorum. Yani şuraya çok takılıyorum arkadaşlar. Burası önemli. En çok burada ben yani buraya uymayan şeyleri kabul etmiyorum arkadaşlar. Mesela başlayalım şu an beraber. on beş bin dolarımız var. üç doları saymıyorum. on beş bin dolardan başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi uzun vadeliye baktık. Şimdi turboyu açtık. beş dakikalık yukarı dönüp bir deneyelim bakalım ne olacak. Bir süre böyle sizle çalışalım. Arkadaşlar yani şunu kullanacaktık. Bir dahakine şurayı açayım arkadaşlar. Durun. Bu pozisyon geçtikten sonra Şurayı alta alayım ki e, şöyle yapalım hatta. Şuradan aşağı euro dolar. dört adımdan sonra arkadaşlar hani diyorlar şey yaparsak e, ne olacak, hani tutmazsa e, elli ve yüz dolar koyduğumuzda. O zaman arkadaşlar ya duracaksınız ya da başka döviz çifti arada arayabilirsiniz. Ben sadece euro dolar paritesi çalışıyorum ama siz başka e, çiftleri de araştırıp Investing'le karşılaştırıp e, bu yatırımları yapabilirsiniz. Şu an bakıyoruz arkadaşlar, pozisyonumuz biraz engebeli gitmekte. Yani Investing'e göre gitmekte şu an. Aslına bakarsanız ben de tacirlere güveniyorum arkadaşlar. Bir dört adımı bir deneyeceğiz bakalım. yirmi dolara hazır halde tutuyorum. Kaybettiği anda buradan basıp bakın şimdi şey yapacağız. Kaybettiği yazısını görür görmez zaten önümüzde kaybetti. Biz de hemen pozisyonumuzu uyguladık. Tabii daha değişik ben sistemlerde çalışıyorum arkadaşlar. Onları bittikçe, yani güven duydukça, kazandığını anladıkça sizlerle paylaşmayı yeğliyorum. Şu an için sadece bunlar var elimizde. Diğerleri deneme aşamasında henüz. Ve araştırıyorum da. Olursa arkadaşlar burada sizle mutlaka paylaşırım. Hiç merakınız olmasın. Bu arada kusura bakmazsanız biraz çay yudumladım. Köpek balığı tekniği diyorum arkadaşlar ben buna. Yani son yazımda öyle yazdım. Ee, yani tacirlerin büyük çoğunluğunu biz takip ediyoruz. Tacirler köpek balığı gibidir arkadaşlar. Nerede yem varsa, nerede balık varsa o tarafa doğru yüklenirler. Biz küçük balık olarak büyük balığı takip etmek durumundayız. Büyük balık da o gösterdiğim çubuklardan bir tanesidir. Şimdi pozisyon arkadaşlar kazandı. Biz tekrar ilk pozisyonumuza az sonra döneceğiz. Şuradan hazır halde tutalım. Rahat ve soğukkanlı olmakta her zaman için fayda var arkadaşlar. on beş bin dolardan başladık. Kazandı yazısını gördük. on iki, on iki dolar şu an oldu. Şimdi tekrar bir dönüp şey yapalım arkadaşlar. Ee, şeyi kontrol edelim. Köpek balıklarını kontrol edelim. Ne yapıyorlar? Köpek balıkları şu an tekrar değişti. Şuradan tekrar açmam lazım. Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Tekrar döndük. Şimdi şuna da dikkat edebilirsiniz. Yani bu grafikten eğer şey yapamıyorsanız, çıkamıyorsanız işin içinden. Yani mesela beş dakikalık yönde yeşildeymiş. Yani yukarı doğru gidiyormuş anlamında. Yoksa kırmızı olurdu. Öyle anlayabilirsiniz. on beş dakikalıkta mesela yukarı çıkmış, yeşil kazançtaymış. otuz dakikada yine keza öyle kazançtaymış, yeşildeymiş misal. bir dakikalıkta da evet bu kadar bir kazançtaymış. Bir gün bugün hep kazançtaymış.
Evet. Genelde yeşil ağırlığı şuradan da takip edebilirsiniz. Yeşil. Bazen kafa karıştırabiliyor evet gerçekten ama arkadaşlar bu taciz yönüne siz gene de e, ciddiye alın diye düşünüyorum. Şimdi turboyu tekrar açacağız. Bakın on beş bin on iki dolar şu an. Ee, evet. Ha, şurada euro dolar paritesini ayarlayalım ki arkadaşlar. Altta e, yani bir de rahat edelim pozisyon açarken. Evet, altmış saniyede şimdi uygulayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu pozisyon dönerken bir iki bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani şimdi bu e, firmaya işte iki yüz elli dolarla yatırım yapılıyor, yapılıyor. Tabii iki yüz elli dolar kabul ediyor. Demo hizmet yok bunda. E şimdi iki yüz elli dolar arkadaşlar yani biraz riskli bir rakam diye düşünüyorum. Yani şimdi hani dört adımda bir kere kaybetse bir insan, hadi iki, iki kere kaybetse geriye dönme gibi bir lüksü kalmıyor. Onun için biraz e, mesela bir beş yüz dolar veya bin dolarla giriş yapılabilir. iki yüz elli dolar riskli bir rakamdır diye ben onu salık verebilirim arkadaşlar. Birincisi bunu söyleyebiliyorum size. Ee, evet. Az sonra biraz da bu evrak prosedüründen size bahsederim. Açık bakın şuradan gösteririm. Yani bu yatırım yaparken bir evrak prosedürümüz var. Bütün ciddi firmalarda olduğu gibi burada da evrak prosedürü uygulanıyor. Eğer firma ciddi değilse bunu ciddiye almaz. Zaten evrakları gönderirken belli şartlarda gönderiyorsunuz. Bakın beş dolarımız geldi mi arkadaşlar şu an? beş dolar kazandı. Ne oldu? on beş bin on beş dolar. Tamam, on beş dolar kazanmışız. Yani on iki dolar. Bir de şeye giriş hızımız arkadaşlar çok önemli. Yani iki şeyi çok önemsiyorum. Bir, soğukkanlı olmak. Yani bu kırmızı gördüm. Eyvah gitti param, yandı. Hemen bir elli dolar açayım, yüz dolar açayım. Yani olacak iş değil arkadaşlar o. Şimdi kaybettiğimizi gördüğümüz anda diğer e, şeye girmemiz, e, yani diğer e, takasa girmemiz çok önemli. E, şu an onu ayarladım. Yukarıda yirmi ne olur ne olmaz. Buradan kayıp yaşadığımız anda e, biz e, e, hemen takasa girmemiz lazım. Şu an otuz saniye var ve e, durum bu. Evet. yirmi saniye bakın geri sayım başladı. Şu an bu pozisyon bence kaybetti. Şurada elim hazır halde bekliyorum ama şu an girmiyorum. Bekliyorum zamanın dolmasını ve Sabır gerekiyor arkadaşlar. Sabır, soğukkanlılık. Piyasada dalgalı da olabilir. yirmi bire düştü tam. Olabilir. Şimdi oradan on beş, on altıya kadar düştü. Bak eğer erken girseydik onu kaybedecektik. O geri gidişi. Oradan almamız lazım. Kaybetti, hemen girmemiz lazım arkadaşlar. Hemen onaylanıyor, almamız lazım. Aldık. Şu an aldık. Evet. Şimdi tekrardan on yediden girdik. Vuruş kurumuzu yirmi birde şu an. Bunu bir süre arkadaşlar ben devam ettireceğim. Bunu kararlıyım. Yani şu an ben bir yatırım halindeyim. Arkadaşlar şu an. Şu an yatırım halindeyim arkadaşlar ve yani bunu bakın kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, hani beş dakika çekip göstermiyorum ki arkadaşlar. Yani bu zaman gidiyor hani. Bazen video çektim gördünüz yani bir saatlik video var orada. Bir saatini gösterdim. Yani sıkılma, yani bir saat belki attım biraz ama otuz dakika kırk dakikalık bir video orada çekip koydum. Bütün anlarını yaşat, yani yaşattım diyebilirim yani. Hani bir beş dakika çekip de bazen videolar görüyorum ben. İki tane pozisyonu böyle yeşil, aa otuz dört dolar kazandım, hop burada gördüm falan. E tamam yani o <laughs> çok zor bir şey değil. Onu herkes yapabilir. O beş, e, burada kazandıktan sonra ne yaptın sen? Onu kazandıktan sonra ne yaptın? Yani bir iki tane pozisyon açıyor arkadaşlar. iki dakikalık video kazandı. Ondan sonra parayı kazanıyor. Tam denk getiriyor. Ondan sonra pozisyon gösterme yok. on beş bin yirmi beş dolar. Şimdi ne oldu? yirmi beş dolar. üç dolarımız vardı yani. yirmi iki dolar. Peki devam edelim. Şu an her şey yolunda olduğunu anlamaktayım ve devam ediyorum. Yani şu an bir problem gözükmüyor. Eğer problem olduğu zaman zaten ikinci, üçüncü, dördüncü adıma direkt yürür. Yani zorlar o. Zorlar. Evet, dördüncü adıma bırakır. Hemen bir iki, bir iki kez onu bırakır hemen. Ee, yani hemen elli ve yüz dolar koymak zorunda kalırsınız. O da anlayacaksınız ki ya bir sıkışıklık var. Sıkışıklık yoksa böyle ikinci adımda hiç değilse tak diye onu çekip alması lazım. Bakın burası vuruş kuru yirmi dört. Şurası güncel kur. Ee, şu an ben bu yönü tamam tuttum. Zaten arkadaşlar yani yön hani zırt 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 bir aşağı bir yukarı olabilen bir şey değil. Yani yarım saatte, bir saatte, belki iki üç saatte bir değişen bir şey. Zaten ya bu taraf ya öbür taraf. E biz de bu köpek balıklarını takip ettiğimize göre yani e, hani onlar para yatırıyorlar çünkü onlar devamlı bu işin üstünde kur, ya kurdu. Yani sabah akşam bir şeyleri inceliyorlar mutlaka ve veya tüyo alıyorlar veya bir aracı kurumla çalışıyorlar bir şekilde. Biz de onları takip ediyoruz. Onlardan arta kalanları da biz parçalayıp yiyoruz. İşte geldi yine yirmi sekiz dolar. Tamam. Biraz daha devam edelim mi? Şöyle yapalım. Belki de sıkıldınız. Hadi bakalım bir, bir, bir daha şey yapalım. Deneyelim şimdi.
Bir ara baksaydık keşke bu durum değişmiş mi diye. Uzun vadede de bakalım bir. yüzde altmışa kırk hali devam ediyor ve şu çılgınca bir gidişat var dört saatte. Onu da anlayabilmek mümkün değil. Açık pozisyon yok gözüküyor. Şimdi uzun vadede biz turboda bulunacağız. Evet, yeşil halimiz devam etmekte ama şu an biraz kırıldı. Tekrardan çıkıp yirmi dolar ayarlayalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bu ara bir de süreyi kontrol etmemiz lazım. beş dakika yok, beş dakika değil, bazen değil. on üç dakika olmuş arkadaşlar. Aman az daha kapatıyordum. Tekrar bir aşağı çekelim. Bu arkadaşlar şu an kayıp ediyor. Görüyorsunuz. Sıfırı görelim. Hazır. Kaybedildi. Tamam. Tekrardan açtık. Ee, evrak. Evrak işinde arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Yani burayı okuyun. Fonların güvenliği ve emniyeti açısından hassas davranıyoruz. Efendim söyleyeyim. Hem sizin güvenliğiniz hem de bilgilerinizin güvenliği en yüksek standartlarda korunuyor. BİNARYBOOK olarak uluslararası suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının engellenmesi yolunda sıkı kurallara ve yönetmeliklere uymak zorundayız. Kimlik belgesi, pasaport, sürücü belgesi ve isminizin, doğum tarihinizin, fotoğrafınızın, ikamet ülkenizin bilgilerin bulunduğu bir belge. Adres belgesi, herhangi bir fatura, ikametgah, kredi kartı fotokopisi ama arkadaşlar merak etmeyin, bu kredi kartı fotokopisinin son dört rakamını gösteriyorsunuz. Arkadaki numarayı da gizleyip böyle gönderiyorsunuz. Yani bir sıkıntı yok. Bu arada şeyi kaçırmayalım arkadaşlar. Pozisyonu kaçırmayalım bir tarafta. Bakmışız şimdi orada bir de kayıp yaşadık. Diğer tarafa girememiş. Bak kapanmış. Pardon, turboyu açmamız lazım. Ne oldu acaba? Kapanmış ama nasıl kapanmış? Bunu nasıl anlayacağız? Bitmiş pozisyonlarla anlayacağız. Son acaba bakın. Bir şeyler anlatırken orada durumu kaçırdık. Ama ne olmuş? En son pozisyonu şurada kazanmış ama son beş doları göremedim hala ben. Son beş dolar açmıştık değil mi arkadaşlar? yirmi dolar açtık, onu kazandık. Peki nasıl oldu? Belki de kaybettik hocam. Yani işte bir ara dalgınlığa arkadaşlar gelmiyor. Son beş dolarımızın ne olduğunu ben de bilmiyorum şu an. Çünkü en son beş dolar açmıştı, öyle hatırlıyorum.
Para da otuz yedi kırk dolara falan mı çıkmıştı? Ne olmuştu arkadaşlar? Ben de tam vallahi kusura bakmayın. Ben size laf anlatayım derken arkadaşlar öbür taraftan <laughs> yani hiçbir gözünüzü ayırmaya gelmiyor arkadaşlar. Onu o kadar söyleyebilirim. Tekrar ben şuradan alayım o zaman arkadaşlar. beş dolardan. Yani açıldı. Tak diye yeşili vurdu arkadaşlar. Ama on sekize on dokuz ne olacağı belli olmaz. Ne yapıyorum? Ben elim alışmış arkadaşlar. Şurada gidip şeyi yirmi ayarlıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bazı arkadaşlar bunu Türk, Türk lirasıyla giriyorlar ve o zaman beş, yirmi, elli Türk lirasıyla da oynayabiliyorlar. Yani o da mümkün. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Söylemiş olalım. Az önceki pozisyonu ne yaptığımızı ama bir türlü göremedim. Onun için evrak şeyini anlatırken yani kredi kartının e, önünü arkasını saklayarak gönderiyorsunuz zaten fotokopisini, şeyin, e, resmini. Onun için bir problem yok arkadaşlar yani. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Olmadı da şu ana kadar. Kazandık mı arkadaşlar? Siz kendiniz söyleyin. on sekiz, yirmi beş şu an geldi bu. Olursa olsun. Yani köpek balığı gibi arkadaşlar, köpek balığının hareketlerini taklit ediyoruz. Öyle söyleyebilirim yani. Ne grafikleri inceliyoruz, ne çok fazla bir efendim aldı oldu bittiği şey yapıyoruz. beş dolar bize şey yapmadı yani, yani gerek kalmadı. Tekrardan bakın beş dolarla girdik. İşte işlem alınıyor. Şu an onaylıyorum. Şu an açıldı pozisyon. yirmi beşe yirmi beş. Şu an şu kadar olan zaman bana şunu gösteriyor. Yani ben doğru yoldayım. Sistemin yönü doğru. Bunu bir süre böyle götürmem lazım. İşler terse gittiği zaman o zaman kesebilirim belki. Çünkü yeteri kadar zaten bugün otuz altı açtıktan sonra yani otuz altı ve kırk dolar elli dolar neyse kazandığımı düşünüyorum. Ondan sonra başka zaman arıyorum arkadaşlar. Böyle bir trend arıyorum. Trendi bulursam devam ediyorum. Bulamazsam orada bırakıyorum. Zorlarsam kaybederim biliyorum. Onun için zorlamaya gerek yok. yirmiyi ayarlayayım şöyle. Bazen görüyorum bazı arkadaşlar bana şey gönderiyorlar, resim falan gönderiyorlar. Şuradan sonra buraya gidişleri tekrardan çok uzuyor arkadaşlar. Bu çok müthiş bir zarar. Böyle olmaz yani. Mesela şurada kaybettiği yazısını görüyor. Ne düşünüyorsa artık orada şuna ulaşana kadar on beş saniye zaten on beş yirmi saniye geçiyor. E bu sefer de zaten oradaki denge kayboluyor. Bunun sistemi tak diye hemen kaybedince yukarıda çıkıp ucuca onları birleştirip kırk dört. Bunu bir elli yapalım arkadaşlar. Yakışır herhalde. elli, elli dolar yakışır. Oraya yeni bir başlangıç. Şuradan Bakın hemen. Çok da pimpirikli olmamak lazım. Zaten sistem çalışıyorsa bunu kazanacaktır. Yok kazanmayacaksınız. Zaten size onu gösterir, merak etmeyin yani. Kırmızılarla bozulatır size habire. Bakın kırk dokuz, altmış. Eh. Allah bereket versin. Bakın geri, geri düşüyor. Olabilir. Hemen yüzünü asarsan aman ben ne yapacağım, aman bitti para dersen bu iş olmaz. Onun için sakin, soğukkanlı. Risk ise arkadaşlar, risk her zaman her yerde var. Yani tabii ki risk var ama bu işte dediğimiz yöntemle bu riski en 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 aza indirebiliyoruz. En azından bunu ben başardım. Para kazandım ve sizlere de aynı şeyi anlatıyorum. Bakın gitti kırk dokuza otuz bir. Şimdi daha üç, elli, elli dolar daha yatırmadık görüyorsunuz. Onu, onu da söyleyeyim. Tabii bunu misliyle para yatırsanız misliyle para kazanırsınız ama misliyle de zarar edersiniz. Küçük küçük biz gitmeyi yeğliyoruz. Bakın onaylanıyor şu an. Kaybettiğini onaylıyor. beş dolara gitti. Şimdi yirmi dolarla müdahale edeceğiz. Hemen bak hiç beklemeden tak bir saniye. Hemen. Hemen koydum. Epeydir tacir yönüne de bakmıyoruz. Aslında ara sıra gidip tacir yönüne bakmamız gerekiyor. Sizlere işte video çekerken arkadaşlar biraz e, tabii ben de e, yani e, ilgim dağılıyor ve heyecan yapıyorum aslında. Hani doğru bir şey anlatayım diye. Doğru gelsin diye. Cümleleri doğru seçeyim diye. Şimdi arkadaşlar biz ilk defa bakın elli dolara doğru belki bir gidiş olabilir bu sefer. Bilemiyorum, bakın otuz sekiz, otuz altı, yirmi bir saniye. Şimdi bunu yüz yirmi saniyeli deniyor. Ben hiç denemedim açıkçası. otuz saniyeli deniyor. yüz seksen saniyeli deniyor. Onu da bir aralar denersem eğer işe yaradığını düşünürsem size de öneririm ama şu an bizim yöntem altmış saniyede köpek balığı. otuz sekiz, kırk, düşmezsen geldin. Düşmezsen geldin otuz dört. otuz dört dolar, otuz dört nokta iki dolar şu an geldi. Kazandı. Bakalım. on beş bin elli dört dolar. E, biliyorsunuz bu baştan bir üç dolar vardı. Kıymeti yok. elli, elli bir dolar. E, Allah bereket versin arkadaşlar. yirmi dakikada, on beş veya yirmi dakikada edebilirim. İstersem bu paranın hepsini şu an hesabıma tak diye çekebilirim. Ve elli dört dolar benim karım var. O karar bana ait. E, burada yirmi bin dolardan beş bin doları nasıl çektiysem, yani yirmi bin dolar biraz da üstünden, bunu da çekip alabilirim arkadaşlar şu an. Yani bir elli dört, elli bir dolar şu akşamdan bir karım var. Şu an çeksem paramı, yani alsam hesabıma e, elli bir dolar kar etmiş olurum. elli bir dolar ne yapar Türk parasıyla? Dolar biraz yükseldi. elli bir dolar ne yapar? iki bin, iki bin altı yüz küsür değil mi? Yani yüz otuz yüz kırk milyon para.
Ya bugün bir yani bir ins- insan ne bileyim ben yövmiyesi ne kadar bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle. Ben de epeydir video çekmedim. Bu şekilde bunu değerlendirmiş olduk. Özgür Maral ben. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi günler, hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.